Kızılcık Şerbeti dizisindeki en güvenilir karakter olan Mustafa da bu bölümde Nilay'ı aldatacak ve Nilay'ın bunu öğrenmesi durumunda ikisinin boşanma ihtimalleri var. Görkem'in oyunları bununla sınırlı kalmayacak ve Doğa ile Fatih'in son zamanlardaki yakınlaşmasını fark edince, aynı zamanda Fatih'in Cansu ile ilişkisini öğrenince çok daha sinsi planlar izleyeceğiz. Doğa yakında Giray'la Heves'in ilişkisini öğrenecek ve sonrasında ikisi yüksek ihtimalle boşanacaklar. Doğa ile Fatih'in sonrasında tekrar barışacaklarını düşünüyoruz ama Fatih ile Görkem'in boşanmaları kolay olmayacak. Cemal artık iyice kontrolden çıkacak ve Kıvılcım'a zarar verecek boyutlara ulaşacak. Cemal, Kıvılcım ile ilk tanıştığı zamanlarda eski eşinin evlendikten bir yıl sonra vefat ettiğini söylemişti ve bizce eski eşinin ölümünde Cemal'in parmağı var. Aynılarını Kıvılcım'a da yapacak olan Cemal'e engel olacak olan kişi ise Ömer olacak. Meri ile Apo da artık kaçınılmaz olarak sevgili olacaklar ve Abdullah tekrardan boşanmak istediğini söyleyecek, üzülen yine Pembe olacak fakat bu sefer Alev olayından farklı olarak Pembe kontrolü kaybedip Meri'ye zarar verebilir diye düşünüyoruz. Düşüncelerimize katılıyorsanız mutlaka videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.